Ateistin biri ormanda dolaşmaya çıkmış. Aa ne kadar güzel ağaç, ne kadar da güzel tesadüfle oluşmuş. Aa ne kadar güzel diyorsun, ne kadar güzel tesadüfle oluşmuş diye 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 yürürken bir anda bir ayının peşine düştüğünü fark ediyor. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Artık soluk soluğa kalıyor. Ben bundan da kaçamayacağım diyor. Ayı tabii bunu yakalıyor. Tam böyle ayı ona vuracağı zaman ateist yalvarıyor. Allah'ım! Bir anda zaman duruyor, ayı duruyor, her şey duruyor. Gökyüzünden bir ilahi ışık iniyor ve o ışıktan sonra da bir ses yankılanıyor. Yıllardır ateistim ateistim diyordun. Şimdi ise beni andın. Söyle bakalım neden andın beni? Biliyorum yıllardır ateistim dedim, sana hiç inanmadım ama yani şimdi beni Müslüman yap demeye de gönlüm el vermiyor. Ama diyorum ki acaba şu ayıyı mı Müslüman yapsan? Neyse bu seferlik seni dediğini yapıyorum diyor ilahi ışık ve her şey normale dönüyor. Ayı ellerini yukarıya doğru kaldırıyor. Ey Allah'ım diyor. Bugünkü orucumu senin verdiğin nimetlerle açıyorum diyor ve adamı oracıkta parçalayıp yiyor.